Saat 1'de, tam 1'de. İki kişi mi? İki kişi. 17 yaşlarında iki tane çocuk. Büyük bir cesaret.
Devriliyor bile
Hem de çok acemiler. Vitesten de attıratamıyorlar. Direksiyon kilidini kırıyor. 3 yıldır da aynı yere park ediyorum. Sürekli apartmanın önüne kamera kayıtları var diye, güvenlik kamerası var diye apartmanın önüne motorumu kilitliyordum. Direksiyonundan kilitliyordum. Çarşamba günü gece saat 1 civarlarında falan iki tane 17 yaşlarında genç geliyorlar acemi bir şekilde 2-3 dakika uğraşarak motoru alıp götürüyorlar. Kambe var, lamba var, görüntüleri gayet net belli. Dediğim gibi acemi. Deviriyorlar, birkaç defa deviriyorlar. Motora maddi hasar veriyorlar. Motorun şu andaki değeri tahmini 10-11 bin lira civarında. Ama bende manevi olarak çok büyük bir değeri var. Rahmetli babamdan kalmaydı. Ondan dolayı bu kadar üzerine düştük. Ayrıca Kepez İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne de çok teşekkür ederiz. Bütün ekipler titiz bir çalışma sonucu yakalamışlar. Sökemiyorlar, çalıştıramıyorlar. Çalıştırmaya çalışıyorlar. Kontaksız olduğu için çalıştıramıyorlar. Vitesten bile normal bir şekilde boşa alamıyorlar. Alamadıkları için de birkaç defa sağa sola deviriyor. Daha sonra tahminim bunu başka bir aracın üzerine atıp da götürüyorlar. Teoman Paşa Mahallesi'nde atıl bir yere atmışlar. O kadar acemiler ki plakayı bile sökmemişler.